Cevabını yazarsan. Eğer 6 ay taksit alırsan güzel. 13 taksitte zaten mükemmel. 30 tane dostlar hemen geleceğim. Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım.
Selamünaleyküm.
Ses görüntü.
Biliyorum. Yok, farkındayım ben.
Ha, biliyorsun.
Takip ediyorum sizi. Taner Bey merhaba.
Ha eyvallah, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Buyurun.
Bir makinem var.
Eyvah. <laughs> Eyvah.
<laughs> Birkaç gündür alıyorsun biliyorum.
Eyvah eyvah, evet.
Farkındayım ama
Ödemeyi hemen bugün mü istiyorsunuz?
evet yani bir yardımda bulunacağım bir arkadaşa da.
Hadi ya. Oo tamam, okey. Ödeme kapıyı kapatıp ben sadece cebimdeki parayı sayayım.
Evet.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20. Burada da biraz nakitim var. Esnafta her zaman nakit çıkmıyor. Bir de sabah ben iki tane nakit cihaz aldım bu arada.
Yok, çok normal.
2200 nakitim var. Bankadan çekmem lazım. IBAN havale yapmam. Yapılmaması gerekiyor. Yapmayayım ben.
Siz makineye bakın. Anlaşırsak atıyorum yarım saat sonra veya işte bir saat sonra.
Ben bugün nakit yarım saat sonra. Tabii bugün satış da yapabilirim. Bir satış yaparsam bir bakmışsınız 5000 lira gelmiş. Ama olmazsa en kötü ihtimalle yarın ödemesini kalanını yapsam sizin için okey mi? Önceden konuşuyorum ki sonra en son fiyata bakacağım. Okey mi öyle bir şey olursa?
Tamam, okey olsun.
Okey mi? Tamam, okey. Aklınızda fiyat var mı cihazla ilgili?
Valla cihazın temiz, hiçbir sorunu yok.
Tamam.
Tamir görmedi.
Eyvallah. Kolay.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Yani ihtiyacım olduğu için satıyorum.
Eyvah. Ha, anladım.
Yani daha doğrusu birine ihtiyaç oldu.
Destekte bulunacaksınız.
Evet, destekte bulunmak için.
Anladım. Hı.
Hasta bir çocuk var da onun sağlık yeni evli.
Hı. Hı. Anladım.
Evet.
Anladım.
Plus, PlayStation Plus'lar çok zamlandı.
Evet.
O süre zarfında da kullanmadım zaten.
Ha.
Öyle yani bir sorunu yok. Tek kolu.
Cihaz temiz. Japon cihaz muhtemelen. Japonya'dan gelmiş. Çin mi Japon mu bilmiyorum. PlayStation Store Türkçe Store'a bağlanıyor musunuz?
Evet, bağlı.
O zaman Japon cihazdır. Sorun yok. Cihaz temiz kullanılmış bu arada. Zaten biz onu chatte hep konuşuyoruz. Kullanıcıya bakınca zaten cihaz belli ediyor kendini. Konuşunca ben zaten anlıyorum temiz bir şey çıkacağını.
Eyvallah, eyvallah.
Problem yok. Hemen kendini belli eder.
Ben de aslında seni tanıyorum.
Aynen.
Esnaf birine vermek istedim.
Estağfurullah. Ha?
Bu işi bilen gerçekten.
Sağ ol.
Yoksa
Ama esnaf bir ucuz alır.
olsun, sıkıntı yok.
<laughs>
Bakacağız duruma göre. Şimdi pazarlık yapalım. Seninle bir canlı yayında.
Eyvah eyvah. Tamam okey. Valla bugün ilk gelen iki makinede pazarlık yapmadım. Arkadaşlara söyledim. Dedim bir daha cihaz gelirse pazarlık yapacağım dedim. O zaman pazarlık yaparız bakalım hayırlısı.
Sorun yok.
Bir cihaz, bir kol standart, kabloları falan zaten. Okey. Aklınızdaki fiyat nedir?
Yani 5750 kafamdaki fiyat.
Hı.
Ama 5500'e.
Hı. Okey.
Okey.
5 okey mi?
Parayı yarın vereceksen 5250 okey.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyiydi.
Anlaştık. <laughs> Eyvallah.
550 okey o zaman.
Okey.
550 alacağım.
Çok iyi.
Cihazı ufak bir test edeceğim. Mekanik sorunu, HDMI sorunu olmaması lazım.
Tabii tabii bakabilirsin istediğin gibi.
Zaten cihaz temiz. Cihazı kamerada gösterebilir miyim müsaadenizle?
Tabii tabii buyur.
Tamam, cihazı kamerada göstereyim dostlar şöyle. Şöyle cihazı şöyle göstereyim. Cihaz oldukça.
Cihaz elimden hiç çıkmadı yani.
Ha süper.
Elimden hiç çıkmadı.
Ya neredeyse çok az oynatmışsınız. HDMI'de çizik falan neredeyse pek yok gibi dostlar. Şöyle de.
Bebek gibi baktık yani.
İşte temiz temiz cihazın üzerinde hiç çizik yok.
<laughs> Çok temiz, evet.
Kol koymamışsın yani cihazın üzerine.
Yok, kol koymadım. Kolu.
Gayet temiz.
Harika. O zaman müsaadenizle cihazı deniyorum. Ödemenin 2250'si bugün, kalan 3 de yarın olacak. Anlaştıysak okey. Tamam, anlaştık. O zaman cihazı deniyorum. Haydi bismillah diyoruz. En son hangi oyunları oynadınız? Oyun oynuyor musunuz? Zamanınız var mı?
Çok oynuyorum. Şu an değil de birkaç sene.
Selpak verebilirim bu arada. Ben de bayağı terlerim. İçerisi zaten sıcak, farkındayım.
Yani son bir senedir falan oynamıyorum o PlayStation Plus olayı.
Ha? Ben böyle selpak kullanıyorum. Kusura bakmayın. Buyurun.
Aynen. PlayStation Plus olayı zamlandıktan sonra soğudum yani açıkçası.
Hı? Hı? Hı. Aldım.
Yoksa hesabım var. 500 tane, 600 tane. İçinde oyun var.
Bayağı yatırım yapmışsınız. Ha?
Evet. Her tür oyun oynarım.
Anladım. İleride PlayStation 5 falan düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum da onun içinde bu PlayStation Plus'lar zamlı olduğu için aslında çok da kafama yatmıyor.
O fiyatlar artık düşmeyecek.
Microsoft'ta mı geçsem diye düşünüyorum. O da zamlandı gerçi ama.
Hmm. Evet. En sonunda hepsi zamlanacak. Ve çıkan fiyatlar maalesef pek düşecek gibi değil.
Evet.
Ya genelde öyle oluyor. Umarım daha yükselmez diyebiliriz en fazla.
İnşallah.
İnşallah.
Ya aslında baktığın zaman o kadar oyun oynuyorsun yani. İndiriyorsun, siliyorsun. Değiyor bir nebze ama yine de çok yükseldi yani. 400-600'lerden mesela yeni 1800 lira, 2000 lira kadar dayandı. O yüzden pek mantıklı görmüyorum açıkçası artık.
En sevdiğiniz oyunlar?
Bir de yaş da ilerleyince
Yaşla hiç alakası yok. Ben emekte full oyun oynayacağım valla.
<laughs> yani biraz daha böyle Atari'den uzaklaştık yani.
Full oyun oynayacağım. Ha.
Aslında biz 2000'li yıllardan beri tabii PlayStation 1 hepsini kullandım.
Eski konsol kullanmışsınızdır siz. Hangisini kullandınız? PlayStation 1'den. İlk başladığınız oyuna ilk başladığınız konsol? Bilgisayarla.
Yok, Commodore 64.
Commodore 64 kullandınız maşallah.
Aynen.
Hiç göstermiyorsunuz bu arada.
Sonra Mario.
Hiç göstermiyorsunuz.
Ben 38 yaşındayım aslında.
Maşallah. Süper.
39 oldum.
Hı? Güzel güzel.
Ondan sonra Mario'larla devam ettik.
Ne?
O kasetler oynadı.
Commodore'la başlamışsanız o yeterli zaten. Mükemmel bir giriş.
Hatta ben birkaç kere dükkanına geldim. Oyun değiştirdim.
Kar yapmışızdır inşallah. <laughs> İnşallah kar yapmışızdır.
Anneniz vardı sanırım orada.
Anne çok. 5 yıl boyunca annem baktı buraya dükkana.
Hı hı.
Ben diğer dükkandaydım.
Anneniz vardı. Hı hı. Ben geldim birkaç kere.
Anneyi de çok kandırmaya çalışmışlar. Tabii yaşlı olduğu için. Her şeye danışıyordu ama iyi inceliyordu.
Evet.
Yine gözleri açıktı. Ama tabii yaşından dolayı ha, öğrendi.
İşi bilen bir insan ya bayağı. Ben oyun getirdim.
Öğrendi, öğrendi.
Oyun getirdim. Hatta bayağı kontrol ettik oyunu.
Hı? Evet, evet.
<laughs> Öyle değiştirdik yani.
Bayağı dikkatlidir. Bayağı dikkatlidir.
Oyunlarla ilgili bilgi de vermişti yani hatırlıyorum.
Evet, aynen.
Hatta annem bana şey diyordu. Ya diyordu ben oyunları anlatamıyorum. Bana demolarını aç, seyredeyim. Ona göre daha iyi anlatırım falan filan diyordu annem. Kendi geliştirmeye çalışıyordu yani ama mükemmel. Kolumuzu test edelim hızlıca. Zaten bağlı. Hesabınız şu an hala burada.
Kapattım ama ben.
Sadece küçük birkaç test yapacağım.
Peki. Hı, tamam.
Bir HDMI port. Bu kabloda sürekli bir şey var galiba, anlayamıyorum. Belki de kabloları. Çünkü bu kabloyla hiçbir şey başaramıyorum ben. Şu kabloyu bir değiştireyim. Çünkü görüntü gibi geliyor. Orijinal sizin kabloyu takalım. Ha, aynen. Bunu ben sanki denedim her cihazda. Bunu yaşıyor gibiyim. Kapatalım. Orijinal kablomuz var zaten.
Hı.
5250 okey.
Ya ben biraz açıklama yapsam ayıp olmaz değil mi?
Nasıl?
Açıklama yapsam olmaz değil mi?
Yok, sorun yok.
Dostlar yeni gelenler söyleyeyim. Beyefendi PlayStation 4 Slim getirdi. Küçük hızlı bir pazarlıkla 500'e teklif etti. Dedim 5 olur mu? Klasik. <laughs> Sabah çünkü iki cihazda pazarlık yapmamıştık. 5250 yarın ödeme yapacaksanız diye güzel bir şey ekledi.
Evet.
Dedim tamam okey. Bugün 2250'sini peşin vereceğiz. Yarın da 3000'i uzaktan mı geleceksiniz?
Güngören'deyim ben.
Yakın sayılırsınız. Tamam, ikimiz de aynı mesafedeyiz yaklaşık olarak. Şimdi
Yalnız paranın tamamını aldığımda mesaj atarım.
<laughs>
<laughs> Onu söyleyeyim.
tamam, en azından bu şu an ödediğimiz kayıtlara geçsin de en azından. <laughs>
Evden şu kadar aldım, şu kadar alacağım var yakında.
Tamam.
<laughs>
Okey. Artık tecrübelenmişiz, öğrenmişiz.
Evet.
Güzel güzel. Arkadaşlara faydamız oluyorsa ne mutlu ticaret konusunda.
Evet. En doğrusunu yapıyorsun. Tabii işinizi hakkınız gibi hakkınıza yapmak bence niyetin en doğrusu.
Her geçen gün zorlaşıyor ama. Maalesef. Şimdi tekrar kısa bir test edeceğim. Sadece CD okuyacak. Zaten cihaz temiz. Cihazda bir şey olduğunu sanmıyorum. HDMI kontrol edeceğim. Mekaniği sadece CD takıp çıkartacağım. Kontrol edeceğim. Ondan sonra hızlıca ödeme yapacağım. Kalan için de yarın zaten tekrar buradayız. Yarın muhtemelen tekrar yayın açacağım zaten.
Biz zaten kaç gündür sizi izliyoruz yani.
Ha, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Evde kaç gündür.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Eyvallah.
Numarandan arıyorum seni, cep telefonu numarandan kapalı.
Ha, 3 gündür telefonum kayıp.
Evet.
Bulamadım. Muhtemelen dağınıklıkta bir yerde ama
Ya soracağım soracağım hani alacak mısın? O yüzden geleyim diyecektim ama.
her zaman alırım. Her zaman alırım. Tek sorun param çıkmaz.
Hı hı.
Yarın ödeme için bir şey isterim, zaman isterim.
Yok, onda problem yok.
Ama onun dışında gelen cihazlar ne?
Yani şimdi taşıyacağım geleceğim buraya kadar hani almazsan başka yerleri dolaşmak zorunda kalacağım.
Hayır demem. Yani başka yere göndermem sizi.
Çünkü
İlla ki anlaşırım.
eşim de biliyor.
Hı?
Sana vermek istiyordum biliyorsun.
Ha, eyvallah. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim.
Başka yere sormadık bile.
Sağ olun. Ha daha güzel. Belki başka yerde daha pahalı olur. Sahibinden Letgo'dan satmayı düşünmediniz mi?
Olsun. Düşündüm de zaman çok yok. O yüzden çok da zaman kaybetmek istemiyorum.
Hmm,
İnsanlarla da çok uğraşmayı sevmiyorum ben.
anladım. Eyvallah.
Arıyorlar işte.
Evet, evet, evet.
Yani şu olsun bu olsun.
Biz ona alışığız ama normal kullanıcılar bazen
Aynen. Ya 1000 lira eksik olsun, 1500 lira eksik olsun ama gelen birine gitsin dedim.
kafamız rahat olsun. Teşekkürler bu arada tekrar. Şimdi hemen CD testi. Bir CD okuyacağım. Bir tane PlayStation 4 oyuna ihtiyacım var. Şuradan. Elime şu geldi. CD tak çıkar. Pek CD oyunu oynamadınız o zaman. Hiç CD oyunu yok. Hep dijital mi aldınız?
Yo, oynadım. CD'm vardı.
Ha.
Benim bir yeğen var. Onda da PlayStation var.
Ha.
CD'lerin hepsini ona verdim.
Ah be. Neler gitti? Yani satmadan önce mi gitti? Yoksa duruyor mu hala?
Yok durmuyor. Verdim onu.
Ha, verdiniz.
Hı hı. Bayağı vardı. 7-8 tane oyun vardı da dijital olunca oyuna gerek yok yani. Almaya da gerek duymuyordum.
Önceden bizim piyasa inanılmaz aktifti. Özellikle 2019'dan önce. Ya kutular böyle 20'şer 30'ar tane oyun gelirdi. Hatta FIFA'dan 700-800 tane getirdik. Onları bir haftada falan satardık. Artık dijital evet, sektörü bitirdi.
Dijital bitirdi sizi.
Şu an sektör sadece ikinci el makineden yürüyor. Kutu oyun, çerez, belki yemek parası falan belki çıkartıyor.
Aynen biliyorsun.
Ama aman aman gibi bırakma olayı artık kalktı.
CD okuyor. HDMI'da tekrar küçük bir test. HDMI gidip geliyor. HDMI gidip geliyor bu arada.
Bende bir problem yok yok.
Bilginiz var mı? Kabloda mı var acaba? Şöyle sadece kabloyla oynasam. Benim elim sert.
Sonuçta takıyorum bırakıyorum evde, hiç problem yok.
Yok, dokunmadığın zaman zaten problem olmaz ama hafif oynattığın zaman HDMI'de problem olmadığı çıkar. Hani şöyle birazcık oynatayım. Ben yine bunu esnafa vereyim, ne olur ne olmaz <laughs> kullanıcıya vermeyeyim. Daha mantıklı. Kablo da yok ama dipten oynadığımda şu an yapmıyor mesela. Tamam, okey. Bizi en güzel içimiz rahat etsin. Bunu biz esnafa verelim. Sorun yok. Şimdi cihazı siliyorum. Her şeyi siliyorum. Okey mi?
Olur.
Buradan sıfırlama. Buradan hemen diyorum. Sıfırlama. Her şey siliniyor.
Tamam.
Sildik. Tamam. Okey de okey.
Biraz zor oluyor insan için.
Evet ya, çok alışmıştık.
Ha, o. <laughs> Bu arada oradaki bütün datalarınız kayıtlı. Yani PlayStation 5 aldığınız zaman her şey devam edecek aslında. Daha önceden dataları buluta falan attınız mı? Gerçi otomatik atıyor çoğunu.
Otomatik atıyor zaten.
Tamam. Yarıda bıraktığınız oyun var mı?
Oynarken mi?
Hı?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Olmuştur illa ki.
Hepsini bitirdiniz mi? En son hangi oyun oynadınız? Mesela en son oynadığınız oyun.
En son bilmiyorum ki, çok oyun oynadım ya.
O kadar çok oyun oynadık yani.
Ha, God of War, Uncharted'ları bitirdiniz zaten.
God of War, Uncharted, bunlar evet.
Last of Us'ı kesin bitirdiniz. Onların hepsi Silent, So Silent.
Silent Hill'ler. Resident Evil'ları da.
Resident Evil'lar falan. Hı.
Ya zaten onları PlayStation 1'den itibaren oynamaya başladım.
Hı.
Onlar evet.
Commodore 64'den başladıysanız zaten siz çoğu oyunu artık evet, mükemmel.
Hepsini oynadım.
Komple sileceğiz.
Last of Us 2'yi oynayamadım bir tek.
Last of Us 2.
Evet.
Onu da 5'te oynarsınız.
Onu da inşallah sonra oynayacağım onu.
5'e zaten remastered çıktı.
Biri mesela atıyorum 4-5 kez bitirmişizdir yani o derece.
Birin o yaşattığı duygu hiçbir oyunda yok. Yani o draması bambaşka tabii.
Evet.
Oynamayanlar vardır. Ben yine spoiler vermeden tabii üzerinden geçiyorum. Hala oynamayanlar var.
Direkt sonunu söyleyeyim.
<laughs> Eyvah eyvah. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 50 çıkacak inşallah. İlla ki vardır.
Sorun yok.
Evet, çıkartırım. 100 var. Buradan 50 koyup 100 alırsam tam tersini söyledim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 buçuk. Şöyle verdim. Parayı güzelce sayın siz.
Tamam.
Zaten her şey kayıtlı olduğu için problem yok. En azından ödeme yaptık. Kalanı yarın 3000 lirayı yarın ödeyeceğiz. Yarın tekrar elden edeceğiz. Bugün paramız çıkmadı. Beyefendi anlayış gösterdi sağ olsun. Her zaman esnaftan para çıkmıyor dostlar. Üzgünüm. Yani böyle. Bir de sabah biz iki cihaz daha aldık. Onun için evet.
22,5. Kalsın sen. Mesaj atmam gerek yok.
Telefon zaten kapalı şu an. Aslında bir işe yaramayacak. Zaten her şey kayıtlı, problem yok. Siz kamerada görünüyor değil mi arkadaşlar?
Sorun yok.
Çok özür dilerim. Kamerada görünüyor değil mi arkadaşlar? Tamam, görünüyorsa sorun. Herkes şahit. <laughs> Tamam, sorun yok.
Tamam.
O zaman yarın öğleden sonra ben genelde yarın pazar biraz geç gelirim.
Tamam.
Herhalde 2, 3, 4 gibi dükkandayım.
Tamam.
Gelirseniz yarın da direkt kalanı halledelim.
6 gibi 7 gibi gelsek de bir sorun yok değil mi?
Aynen. Hiç sorun yok. Ama 6 geçirmeyin. Çünkü yarın pazar erken çıkarım.
Tamam.
Kolay ister misiniz tekrar?
Yok, teşekkür ederim. Taner Bey teşekkür ediyorum.
Dostlar tekrar çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun dostlar. Görüşmek üzere, saygılar.
Görüşürüz.
Tekrar o sonraki ödeme için taksit için taksit yaptınız.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Yok, sorun yok.
Teşekkür ederim yani.
Sıkıntı yok. Yakınız.
Eyvallah.
Esnafız.
Teşekkürler.
Sorun yok. Teşekkürler.
Sağ olun dostlar.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Teşekkürler. Görüşürüz. Sağ olun. Tamam. İlk gelen iki üründe pazarlık yapmadım bugün ama bu üründe birazcık pazarlık yaptım. Beyefendi 5750 dedi. Dedim 5 olur mu dedim. Eğer ödemeyi yarın yapacaksanız dedi bir kısmını 5250 tamam dedim. 5250'ye anlaştık. Slim cihaz aldım. Yalnız HDMI'de abi benim aldığım cihazlarda bak 4'te yapmadı ama 3'te ve bunda yaptı. Bir HDMI gidip geliyor. Kabloyu değiştirdim yine gidip geliyor. Ya bu aralar benim elimde bir sorun var. Ya çok ağır işlem yapıyorum. Ya da anlayamadığım bir sorun var. Ben yine bunu esnaf verip kafam rahat etsin. Çünkü o gidip gelmesi rahatsız edici bir şey. Ağır değil, ağır bir vaka değil ama küçük yapması bile beni rahatsız eder. Onun için ben bunu yine esnafa vermek benim için daha akıllıcı bir çözüm olacaktır diye düşünüyorum. Orijinal